Merhaba değerli arkadaşlar, nasılsınız? Umuyorum keyfiniz yerindedir. Bugün üzerinde durmak istediğim konu olgun olmayan erkekler nasıldır? Onları biz nasıl tanıyabiliriz? Neden biz bu olgun olmayan erkekleri çekiyoruz? Neden biz onları çekici buluyoruz? Aslında kadın bence içgüdüsel olarak olgun olan ve olmayan erkeği gayet iyi ayırt ediyor. Fakat bazen o iç sesi duymak istemiyor. Ve bu videoyu da bir hatırlatma olarak düşünebilirsiniz. O iç sesi daha iyi duymanıza yardım etsin diye. Öncelikle biz burada hiç kimseyi yargılamıyoruz. Dünya ve insanlar oldukları gibiler. Biz böyle olmamız gerektiği için böyleyiz ve bu deneyimleri yaşamamız gerektiği için yaşıyoruz. Ve erkekler de oldukları gibiler. Bu video erkekleri eleştirmek için değil, daha çok neden belli tip erkekleri biz kendimize çekiyoruz bunu anlamak için. Çünkü biz onları çekiyoruz, hayatımıza almak için seçiyoruz, sonra hayatımıza gelmeleri beraber devam edelim diye davet ediyoruz. Neden belirli kişileri seçiyoruz? Biz partner seçimini hem duygularımız hem sezgilerimiz hem de aklımızla yapmalıyız ve bütün bunlar uyumlu olmalı birbiriyle. Ancak biz kadınlar çoğu zaman duyguya birazcık daha fazla önem veriyoruz. İç sesimizi, mantığımızı bir kenara bırakıyoruz. Buna daha fazla meyilliyiz. Gerçi bu kadın olduğumuz için böyle. Ancak partner seçimi çok çok önemli bir konu olduğu için sadece duyguyla karar vermek gerçekten daha sonra hayatımızda ciddi sorunlara yol açacaktır. Ve seçim yaparken kadınların yönetmekte zorlandıkları diğer bir durum da enerjileri. Bazen kadınların çok gerçek dışı beklentileri olabiliyor beraberlikten ve bu da beraberinde muhtaçlık ve çaresizlik enerjisini getiriyor. Ve kadın bu enerjinin etkisiyle partner seçimi yapmaya çalışıyor. Yani çok önemli bir seçim. Ve sonra başka bir çaresi yokmuş gibi, bu son şansıymış gibi davranmaya başlıyor bu enerjide olduğunda. Tabii kadının böyle yapma nedeni onun özbenliği değil, onun travması. Kadının travması olduğunda erkeğin kim olduğu çok da önemli değil. Kadın onu idealize eden bir prizmadan bakar. Çünkü o an için sevgi almak gibi çok temel bir ihtiyacı vardır. Ve kadının karşısına nasıl bir erkek denk geldiği çok önemli değil. Onun hayatında artık sevgiyi alabilme umudu doğmuştur. Bu nedenle daha sıkı sıkı tutunma ihtiyacı duyar. Bu nedenle diyoruz ki iyi bir beraberlik kendi başına mutlu, içsel yeterlilik hisseden, kendi hayatlarından tatmin olduklarını hisseden iki tane bireyle kurulur.
Ve travmasını yönetemeyen kişi bunları hissedemez. Ona kendi iç kaynakları yetmez. Onun dışarıdan onaya, ilgiye, desteğe ihtiyacı vardır. Travmanın ardında giderilmemiş bir duygusal ihtiyaç var. Ve bu ihtiyacı anlayıp kendimiz gidermenin yolunu bulduğumuzda giderek travmanın hayatımızdaki etkisini biz azaltıyoruz. Ancak bu giderilmemiş ihtiyacı dışarıdan biri tamamlayamaz. Biz kendimiz olgun tarafımızla yaralı çocuk tarafımıza ebeveynlik yaparak ancak bu ihtiyacı giderebiliriz ve kendimizi özgürleştirebiliriz. Ve bir detaya daha değinmek istiyorum olgun olmayan erkeğin özelliklerine geçmeden önce. Kadın erkek eşitliği, cinsiyet eşitliği konuları var. Evet, ben buna katılıyorum. Bir kadının ve bir erkeğin eşit haklara sahip olduklarına evet katılıyorum. Birinin diğerinden daha üstün olmadığına kesinlikle katılıyorum. Ancak bir erkek bedeninde doğmanın ve kadın bedeninde doğmanın beraberinde belirli davranış kalıplarına, fiziksel, biyolojik bir takım farklılıkları getirdiğini de görüyorum. Yani bu yapısal farkları reddetmek, gerçek özümüzü reddetmek diye düşünüyorum ben. Ve bu benim inancım. Doğru yanlış bunu tartışmıyorum. Ve şimdi objektif bir şekilde biz bir bakalım kimler olgun erkektir, kimler değildir. Erkekler bunu nasıl gösteriyorlar, hangi davranışlarıyla gösteriyorlar? Eril doğası gereği verendir. Onun cinsel organı da dışa doğrudur. Testosteron onu dış dünyaya bir şeyler yapmaya doğru yöneltir. Kendi iddiasını ortaya koymaya, kendi alanını işaretlemeye. Ve eril dış dünyayı, madde dünyasını temsil eder. Dişil ise iç dünyayı, manevi dünyayı temsil eder. Erkek de özünde verendir, madde boyutunda verendir. Erkek olgun olduğu zaman kadınla tanıştığında cömertliğini, ilgisini, yardımını verir. Bunlar çok doğal eril özelliklerdir ve olgun erkek bunları keyifle yapar. İlk görüşmelerde bu tarz erkekler sorarlar. Ne istersin, nasıl istersin, rahat mısın, kapıyı açar mesela. Yani aşağı yukarı her kültürde onun bir beyefendi olduğunu gösteren bir takım etik normları, bir takım kuralları takip eder. Yani sağlıklı eril tarafını eylemle gösterir.
Peki olgun olmayan erkek ne yapar? Olgun olmayan erkeğin en belirgin özelliklerinden bir tanesi bu dönemde daha ilk görüşmede seks teklif etmesi. Ve hatta kadın reddedince de çok şaşırırlar. Aa, biz modern dünyada yaşıyoruz, sen geride kalmışsın, bunu diyebilirler. Ne yani şimdi çok zor kadını mı oynayacaksın diyebilirler. İşte ya rahatla, bunda ne var ki veya abi benim için çok önemli. Bütün bunları söyleyebilirler. Yani bir şekilde manipüle etmeye çalışırlar. İşte bu olgun olmayan erkeğin çok belirgin özelliği mesela günümüzde. Sizin böyle bir deneyiminiz oldu mu? Eğer olduysa neler yaşadınız, paylaşırsanız sevinirim. Diğer nokta, olgun erkek çok dengeli bir ilgi verir. Daha ilk görüşmelerde ne erkek kadına ne de kadın erkeğe gerçekten değer veriyor olamaz. Çünkü onların bugüne kadar paylaştıkları hiçbir şey yok. Ancak olgun erkek belli etiket kurallarını takip eder. Kadına değer verdiği için değil, bir centilmen olduğunu göstermek için. Mesela nereye gideceğinizle gerçekten ilgilenecektir. Bilmiyorum, sen seç, nereye istersen diyen bir erkek, o henüz kendi eril özelliklerini, yani liderlik, organizasyon yeteneği, bu gibi özelliklerini henüz daha ortaya koymuyordur. Üçüncü olgun olmayan erkek özelliğini de kendine acımak olarak söyleyebiliriz. Kurban pozisyonunda olan erkekler. Kadındaysa güçlü annelik içgüdüleri vardır. Karpman drama üçgeni teorisine bakarsanız oradaki kurtarıcı rolü. Kadın karşısında hayatın ne kadar zor, ne kadar acı olduğundan şikayet eden bir erkek gördüğünde kadında bu annelik içgüdüsü tetikleniyor. Ve bu erkeği bu zor hayattan kurtarmaya, hayatın aslında ne kadar yaşanabilir bir yer olduğunu göstermeye, adamı ikna etmeye çalışır. Yani iyilik yapmaya başlar. Ama aslında bu erkeğe bir kadın değil, bir anne lazım. Ona üzülecek, kullanabileceği bir kadın. Bu erkeğin bu tarz bir ilgiye ihtiyacı var. Oysa ki partnerlik ilişkisinde kadın enerji verir. Eril madde boyutunda verir. Dişil manevi enerji boyutunda verir. Ve kadın fiili bir şey vermez. O kendi enerji alanıyla, bakışıyla, iletişimiyle, samimiyetiyle, cinselliğiyle enerji ve motivasyon verir. Ve güçlü eril enerjisi ve güçlü dişil enerjisi olan iki kişinin enerji değiş tokuşu olur. Her iki kişi de bu beraberlikte tükenmiş değil, daha da genişlemiş hissederler.
Olgun olmayan erkek hep almak ister ve karşılığında bir şey vermek istemez. Mesela evinize geliyordur, boş elle gelir. Hesabı neden paylaşmayacakmışız ki? Hani biz eşittik, böyle bir şey söyler. Böyle temel bir takım etiket kurallarını bile yapmak ona zor gelir. Ve kadının kendisini kullanmak istediğinden korkan erkekler. Olgun olmayan erkeğe diğer bir örnekte narsistler. Kadını etkileyene kadar ona kur yapar, peşinden koşar, işte çiçekler, hediyeler verir. Kalbini bin bir türlü şekilde çalmaya çalışır. Kadının da ona ilgisinin olduğunu anladığı anda da sıkılır ve soğuk davranmaya başlar, ilgiyi keser. Sonra kadın uzaklaşmaya başlar, o hemen yaklaşır. Yani bir kısır döngü, bir kovalamacaya girilir. Bu erkekler açıkçası bilinçli olarak böyle davranmıyorlar. Onların da travmaları var. Onlar ilişki istiyorlar ancak ilişkinin sorumluluğundan korkuyorlar. Oysa ki beraberlik sorumluluktur, kadın sorumluluktur. Bu sorumluluk onlara ağır gelir ve ağır geldiği anda uzaklaşırlar. Uzaklaşarak aslında beraberlikten korktuklarını söylüyorlar. Ve böyle bir erkekle olmanın bir anlamı yok. Çünkü sürekli git gel git gel bu kovalamacı durumundan çıkıp bu ilişkiyi biz nasıl ileri götürebiliriz, nasıl daha iyi olalım diye adımlar atabiliriz. Bu noktaya hiç gelinmez bu erkeklerle ilişkide. Olgun olmayan erkeği başka nasıl tanıyabiliriz? Kendini geçindiremeyen erkekler. Açıkçası bu yaşadığımız çağda para kazanmak her zaman olduğundan çok daha fazla para kazanma seçeneğimiz var. Ve kendine saygısı olan, kendine güveni olan bir erkek para kazanabiliyordur. Az önce beraberlik, kadın, sorumluluktur dedik. Henüz daha kendi hayatını yönetemeyen bir erkek bu daha büyük olan sorumluluğu nasıl alacak? Kendini geçindiremeyen erkek gerçekten çok büyük bir çocuk pozisyonu örneğidir, belirtisidir. Ve her kendine saygısı olan olgun kadın da erkek de kendini gerçekleştirmek ister. Eğer erkek 25, 30 veya daha büyük yaşındaysa ve hala ebeveynleriyle yaşıyorsa, annesiyle yaşıyorsa, bunlar onun olgunlaşmamış olduğunun işaretleri. Olgunlaşmak ne demek? Olgunlaşmak kendi kararlarının sorumluluğunu alabilmek. Kararlarının sonuçlarının sorumluluğunu almak.
Olgun olmayan erkekle ilişki yaşanmamalı demiyorum kesinlikle. Tabii ki bu erkeklerin de ilişki yaşamaya hakkı var. İlişki olgunlaşabilmeleri için ilişki yaşamaları gerekiyor zaten. Ve biz kadınlar da olgun olmayan erkeklerle ilişki yaşayarak aslında kendi olgunlaşma yolumuzda ilerliyoruz. Bu nedenle bu erkekler olmamalı gibi bir şey değil asla söylediğim şey. Siz karşınızdaki erkek size ne verebilir ne veremez onun farkında olun. Olgun olmayan erkek bize kendimizi tanıma, ne istediğimizi anlama, büyüme fırsatı verir. Aynı şekilde kadın da erkeğe. Ve olgun olmayan erkek ilişkiye eril gücünü veremez. Kadın da dişil tarafını tam potansiyeliyle ortaya koyamaz. Çünkü dişil enerji ancak onu koruyup kollayan sağlıklı eril enerjinin varlığında tam potansiyeliyle ortaya çıkabilir. Ve birbirimizi kadın ve erkek olarak ancak o zaman güzel bir şekilde besleyebiliriz. Olgunlaşmamış bir erkek kadınlara verdiği değeri, kadına katkısını gösteremez. Kadın için bir şey yapmak ona ağır gelir. Kadının isteklerine cevap vermek istemez. Kadına yatırım yapmak istemez. Ve kadın enerjidir, erkek eylemdir. Erkeğe bizim enerjimiz lazım, bize onun eylemleri lazım. Kadın da çok verici olduğunda, yani sevgiyi hak etmek için olduğu gibi olmanın yeterli olmadığına, illa bir şeyler vermesi gerektiğini düşünüyorsa, erkek bu kadına bir şey vermez. Ondan sadece alır. Ve biz alanımıza sadece almak isteyen erkekleri çekeriz. Kadın enerjinin kaynağıdır. Daha önce yaptığım dişil eril videolarında bunları detaylı şekilde anlatmıştım. Neden enerjinin kaynağı diye. Eğer kafanıza takılırsa izleyebilirsiniz. Kadının oluşu, havası, enerjisi, görüntüsü erkek için kaynaktır. Hele hele kadının bir de derinliği varsa, farkındalıklıysa, güzelse, hisliyse işte bu çok daha büyük bir enerji kaynağıdır. Kadın oluşuyla enerji kaynağı. Erkek için yaptıklarıyla değil. Kadının oluşu, kadının doğallığı, samimiyeti, duyguları, kendinden, hayatından ne kadar keyif aldığı, onun ne kadar büyük bir enerji kaynağı olacağını belirliyor. Eğer biz kadın olarak kendi hayatımızdan keyif almıyorsak, biz hayatımıza bizi kullanacak kişileri çekeriz.
Ve burada sorun erkeklerde değil, erkekler oldukları gibiler. Olgun var, olgun olmayan var. Konu şu, biz neden olgun olmayanları seçiyoruz? Bir daha özetlemek istiyorum neden böyle bir seçim yapıyoruz. Kadın enerjisiz durumda olduğu zaman olgun olmayan erkeği kendine çeker ve onu seçer. Yani kendi içsel kaynaklarıyla kadının bağı olmadığında. Peki içsel kaynak ne demek? Bana kendimle olmak iyi hissettirdiği zaman benim içsel kaynağım vardır. İçsel olarak değerli olduğum hissini taşırım. Güzel, yetenekli, akıllı, benzersiz, harika olduğum hissi. Bana verilen bir takım özelliklerin olduğunun farkındayımdır. Bu özellikleri kullanarak hayatımı istediğim gibi sürdürebileceğime dair inanç vardır, inanç besliyorumdur. Bütün bunlar benim içsel kaynaklarım. Ve kadının içsel kaynakları olduğunda o kendi ayakları üzerinde durur ve kendi merkezindedir. Kendi bedeniyle, kendi hisleriyle bağı kuvvetlidir. Ve kendi sezgileriyle bağı kuvvetli olduğu için hangi erkek onun için iyi, hangi erkek onun için değil, içgüdüsel olarak bunları seçebilir. Fakat eğer kadın kendi içsel değerlerinin, içsel kaynaklarının farkında değilse, kadın kıtlık bilincindedir. Kendi oluşu, görüntüsü, kendi hayatıyla ilgili olumsuz düşünceleri vardır. Ve bunun tek çözümünün içsel olduğunu henüz ya bilmiyordur ya da kabul edememiştir. Bu nedenle de çözümü dışarıda arıyordur. Yani kendine onay veremez. Dışarıdaki insanların onay vermesini bekler. Kendi kendini değerli hissedemez. Dışarıdaki insanların onun değerli olduğunu gösterecek şeyler yapmasını bekler. Kendi başına karar vermeye korkar. Ne yapmalıyım, ne doğru diye sürekli dış dünyadan onay almaya çalışır. İç kaynaklarımızın olduğu ve olmadığı durumlar bu şekilde. Bizim unutmamamız gerekiyor ki olgun olmayan kadın olgun olmayan erkeği seçer. Olgun olmayan erkek olgun olmayan eril davranışları gösterir. Onlar aracılığıyla kendini ifade eder. Olgun olmayan kadın da olgun olmayan dişil davranışlarla kendini gösterir. Bunun anlamı da biz fonksiyonel olarak rol değiştiriyoruz aslında. Yani erkek olarak verici olması gereken alanlarda erkek almaya başlıyor, kadın da tam tersi alabilmesi gerekirken vermeye başlıyor.
Ve kadın ne kadar yapabildiğini, ne kadar iyi olduğunu göstermeye başlıyor. Çok büyük iyilikler yapmaya başlıyor, kurtarmaya başlıyor. Erkek için gereğinden birazcık fazla şeyler yapmaya başlıyor. Hatırlatıyorum, olmak dişil, yapmak erildir. Kadın yaptıkça erilleşir. Ve bir erkeğin size göre olup olmadığını onun sizin için neleri yapmaya hazır olduğundan anlarsınız. Şunu yaparım dediği şeylerden değil, eylemlerinden, yaptıklarından, gerçekten yaptıklarından. Ancak sadece söze inanan kadınlar var. Gene tekrarlıyorum, inanma sebepleri travmaları, mesela reddedilme travmamız olabilir veya terk edilme, fark etmez. Her travma bize bir sevgi yetersizliğini hissettiriyor, bir kaynak yetersizliği. Mesela kabul edildiğimizi, sevildiğimizi, güvende olduğumuzu, işte bütün bunları hissetmeye ihtiyacımız var. Enerjik hissetmeye ihtiyacımız var. İşte o anlarda içimizdeki kaynak bize yetmediğinden biz bunu dışarıdan alabileceğimize inanmaya başlıyoruz. Oysa ki gerçek sınırsız kaynak bizim içimizde, bizim bunu kullanmayı öğrenmemiz gerekiyor. İşte içimizdeki sevgi bize yetmediğinde biz büyük ihtimalle olgun olmayan erkekleri çekiyoruz. Ve beraber olacağımız kişiyi ihtiyacımız olduğu için biz seçersek bu bizi bağımlı ilişkiye götürüyor. Eğer ama o kişiyi biz sadece sevmek için, onunla gerçekten bir hayatı paylaşmak için, gerçekten iyi geldiği için, değer kattığı için seçersek o zaman mutlu olabiliyoruz. İşte siz de bu bilgiler ışığında hem kendinize bakın, iç kaynaklarınızı kullanabiliyor musunuz? Ve aynı zamanda karşınızdaki erkeklere bakın. Olgun mu, değil mi? Bu iç kaynaklarımızı kullanabilmemiz için bizim kalbimizin açık olması gerekiyor ve geçen hafta bu konuyla ilgili de bir canlı yayın yaptık. Ona bakabilirsiniz. Ve orada da bahsettik zaten, kalbimiz açık olduğunda bizim kendimizle bağımız vardır. Peki başka neler yapabiliriz? Mesela dinlenmeye zaman ayırmak, kendimizi tanımak en önemlisi, doğada zaman geçirmek, bedenimizle ilgilenmek, spor yapmak, masaj yapmak, sevdiğimiz işleri yapmak, lezzetli bir şeyler yemek, güzel yerler gezmek. Bunların içinde tabii ki kendini tanımak, yani ben kimim, nelerden hoşlanıyorum, bütün bunu anlamak en değerlisi. Bu şekilde siz kendinizle olmaktan çok büyük bir keyif alacaksınız ve kendinizle geçirdiğiniz zaman çok değerli olacak.
Ve bizim hayatımıza olgun, değerli bir erkek ancak ve ancak kendimizi içsel olarak değerli bir kadın gibi hissettiğimizde gelir. Ondan önce gelmez. Biz kendi kendimize hayattan bu kadar keyif aldıktan sonra karşı cinse ne ihtiyacımız var diyecek bazı arkadaşlarımız da olabiliyor. Ancak bu düşünce de yine yakınlık kurmamak için geliştirdiğimiz bir savunma mekanizması. Bu da diğer uçtur. Birisi bağımlı, birisi de bağlanamayan taraf, bağlanmaktan korkan taraf. Bu durumu da tanımamız lazım. Kendi kendime yaşamaya adapte oldum ve rahatım farklı bir durum. Çünkü bu durumda yakınlık ihtiyacımızı baskılıyoruz. Yakınlığın acı vermesinden korktuğumuz için yapıyoruz bunu. Burada biz aslında yine içsel kaynaklarımızı tam olarak kullanamıyoruz. Sevginin alanında değiliz, korkunun alanındayız. Kendi kendimle olmaktan keyif alıyorum. Biraz daha farklı bir durum. Burada hem yakınlık kurabiliyorum ancak bağımlı değilim. Ben gerektiğinde kendi kendime destek verebiliyorum. Çünkü beraberlik ancak olgun ve farkındalıklı olunduğu zaman gerçekten çok keyifli ve mutluluk vericidir. Özetleyecek olursak, olgun kadın olgun erkekle ilişki ister ve tam tersi olgun erkek de yanında olgun kadın ister. Ve ben bu videoyu burada bitiriyorum. Sizlerin eğer bu konuyla ilgili olgun olan, olgun olmayan kişilerle deneyimleriniz varsa paylaşmak isterseniz çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın, sevgiler.